Arkadaşlar çok ufak bir duyurum var. iki x bin dört yüz elli V P çekiliş başladı. Açıklamada Oyun Alemi Discord sunucusunda mevcut. Yapmanız gerekenler bana abone olmak ve Oyun Alemi YouTube kanalına abone olmak ve sunucularına boost basarak da şansınızı iki katına çıkarabiliyormuşsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi videoya devam edelim. Arkadaşlar şu çekilişi de bir açıklayalım. iki yüz yirmi altı yorum yüz kırk altı beğeni gelmiş. Çok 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 teşekkürler. Yorumlar arasından dedim, ileri dedim. Kazanan sayısı bir, yedek sayısı bir, en az etiket sayısı demiş. Her kullanıcı, her aynı yorumları bir kere sar, her kullanıcıyı bir kere say dedim. Ve arkadaşlar bakalım iki yüz yirmi altı yorumun iki yüzü çekilmiş ve arkadaşlar kazanan kişi güzel bir video daha demiş, katılıyorum demiş. Teşekkür ederim. Yedek arkadaşımız da Umut Şahin şartları yerine getirdim demiş. Geçerli geçerli dedim. Şöyle arkadaşlar ben şimdi bunların bir S S'ini alayım. Bu arkadaşlar hemen bu videonun yorumlar kısmından ya da Discord üzerinden hemen D M'im açık. Bana ulaşsın bir. Ee, Ferda Şirev iki gün içinde. Ulaşamazsan Umut Şahin sen ulaş. Ulaşmadığı takdirde sana vereyim. Ve arkadaşlar hiç üzülmeyin. Hemen şimdi videonun sonrasında yeni bir hesap çekilişimiz var. Şimdi onun detaylarına geçeceğiz. Haydi şimdi videoya devam edelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoda da sizlere özel gene bir çekilişimiz olacak. Bu videoda da sizlerden aranızdan bir kişiye Valorant Zümrüt hesap vereceğim. Skin miktarı yirmi ile üç yüz arasında. R P oranı elli ile dokuz yüz arasında. V P çıkma ihtimali kesin. Bıçak yağmacı oranlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hesap çok güzel falan demişler. Gördüğünüz gibi güzel hesap çıkmışlar. Aldığım değerin üç dört katı demişler. Size bu hesabı vereceğim. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoyu beğenmek, katılıyorum yazmak ve siteye açıklama kısmına verdiğim linkten kayıt olmak. Arkadaşlar siteye kayıt olmazsanız kazanamazsınız. Sizi seçtiğimizde şartları yerine getirmezseniz kazanamazsınız. Ama aranızdan bir kişi bu hesabın sahibi olacak. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar sitede yüzde yirmi indirim var. Cumartesi pazar günleri geçerli olarak. Şu anda gördüğünüz üzere en pahalı hesap bile kırk sekiz T L, gerçekten bayağı uygun. on altı lira, yani bu hesabı siz on bir liraya alabilirsiniz. Nasıl? Açıklama kısmında eğer verdiğim linkten bakın arkadaşlar, açıklama kısmından girince benim bir kazancım yok. Açıklama kısmında verdiğim linkten kayıt olursanız hop buraya beş T L bakiye geliyor tertemizden. Mesela bunu on bir liraya, bunu ne bileyim yirmi altı liraya, e, matematiğim yok neyse. Bunu yirmi yedi liraya alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bugün aga gene geliyoruz, Valorant Radiant hesap alacağız. Ve indirimde olduğu için gerçekten sepete ekliyorum hemen. Skin çıkmama olasılığı yoktur diyor. Skin miktarı kırk ile üç yüz arasında, yani üç yüze kadar gelebiliyor ama üç yüz çok zor yani. Hani iki yüz elli, iki yüz daha çok Bunlar çok yüksek. yüz falan kesin geliyor neredeyse. kırk hiç bana gelmedi mesela. En az altmış yetmiş geliyor. Haberiniz olsun. Bakın herkes de dediğim gibi tavsiye ediyor. Banlı çıkma durumu olur. Girdiğinizde başka biri olur. Efe, başka herhangi bir şey olur. Buradan arkadaşlar bakın burayı biraz detaylı göstereyim sizlere. Buradan yeni destek talebi diyorsunuz. Hop destek talebi açıyorsunuz. Buraya başlık ve konuyu yazıyorsunuz. Ondan sonrasında bütün sorun çözülüyor. Yani bir daha asla yok, on iki saat içinde direkt sizlere yanıt geliyor. Yeni hesabınızı veriyorlar. Ben şimdi arkadaşlar bunu hemen bir alayım. Oyuna geçeyim, tekrardan geleyim. Ve arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş olmaktayız. Öncelikle bakalım yüz kırk sekiz Valorant Points var hesapta. Mağazasına bakmak istiyorum. Mağazasında R G X Phantom var, bayağı iyi. Savaş biletine bakalım. Savaş bileti alınmamış ama fullenmiş. Ajanların da tamamı açık. Bir rankına bakalım. Hesabın rankı Gold üç. Güzel. Hep diye gördüğümüz için biraz az geldi ama yeterli bir rank. Oğlum bakalım bu hesapta da şanslı mıyız? Şöyle bir girelim koleksiyona. Oğlum bu ne oğlum? <laughs> Şaka mı bu oğlum, hesaba bak. Klasikte arkadaşlar başlayalım. Deli Pop'umuz var. Shorty'de beş tane skinimiz var. Frenzy'de Asil var. Şaka mı oğlum bu? Frenzy'ye niye Asil alırsın? Set yoksa bu arada harbi bir garip yani. Ghost'ta Fatih'imiz var oğlum. Çok iyi lan. Bu hesap yakıyor. En son aldığımız hesap arkadaşlar nerede? Türkiye'nin oyunun direkt en iyi hesaplarından biriydi. Ona da i butonundan ulaşabilirsiniz. Şerif'te anomali var. Stinger'da yoktur bir şey. Spectra'da Yiti'miz var. Of çok iyi. Baki'ye bakayım, boş. Jaja bakalım, boş. Bulldog boş. Gerçekten abi hani bu da bayağı iyi ya. Bize ilgilendiren asıl bu iki yer ve şunlar da, onlar da dolu. Şimdi bakalım. Oğlum güzel. Afet Phantom'ımız var. İyonumuz var ve Minima Phantom'ımız mevcut. Güzel.
Olur olur, yeriz yeriz.
Ama tabii ki afet takmak en mantıklısı. Vandal'da ise on bir Vandal skin'i var oğlum. Çok iyi lan. R G X'imiz var. Ejder'imiz var. Gaia'nın intikamı var. Köken var. Yağmacı var. Yitik var. Daha ne olsun kanka. Marshall'da bile Fatih var oğlum. Adamlar daha ne yapsın? O P'de Deli Pop var. Yitik var. Köken var abi. Çok iyi. Bıçakta bu Spectrum görüyorum ve şimdi devam etmek istiyorum. Waveform var. Artisan Flora var ve on altı bıçak var oğlum. Asil balta var. Asil karambit var. Champions karambit var abi. Champions zaten yani mükemmel kanka ya, bir şey demek istemiyorum. R G X bıçak var. Bunu takalım. Siripunk eldiveni var. Şakiyan çelik var. Cilt bıçak var. Yağmacı var. Yitik var. Gerçekten arkadaşlar bu hesaptaki bıçaklar da efsaneydi. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde random hesaplarınızı alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.